Evet arkadaşlar, Oyun Hadi iki kanalından herkese selam. Bu videomuzda sizinle birlikte ekranda açık kalıp hiç kapanmayan yazı oluşturmak. Buna çok kolay bir şekilde metin belgesi oluşturup buradan ee, şu şekilde, bir saniye, ee, evet, buraya do M S G M S G box boşluk, şu bir tuşunun solundaki, yani E S C tuşunun altındaki olan tuşa basıp, yani bu tırnak işaretini açıp buraya istediğin yazıyı yazıyorsun. Ben mesela ne haber veya e, kanalın ismini koydum. Tekrar kapatıyorsun tırnağı, aşağı inip loop loop yazıyorsun. Bundan sonra farklı kaydet. E, masaüstü bu antı ve buraya bir isim belirliyorsunuz. Ben mesela random yaptım. Nokta V B S yapmanız lazım. Sonra kaydet. Sonra bakalım geldi. Seni şuraya alayım. Açıyorum ve bakın, kapanmayan yazı dediğim bu. Kapanmıyor. Hiçbir şekilde buradan da kapatamıyoruz. Ay pardon. Ee, bunu kapatmak için Ctrl Shift E S C'ye basıp buradan görev yöneticisini açıyoruz. Burada alta iniyorsunuz. Neredeydi o? Buradan Windows e, Base, Based S devam ediyor öyle. Bunu görevi sonlandır diyorsunuz. Ve arkadaşlar gitti. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz e, beğen tuşuna ve abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.